Halime teyze.
Ada, hayır. Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk defa dışarıda video çekiyoruz.
İlk defa mı? Bir sürü videom var kız dışarı. Artık dışarı çıkma izniniz var.
Aa evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi futbol sahasındayız. Bakın arkadaşlar.
Ağzını aç bakalım. Nasıl? Anlamadık. Neredesin?
Evet arkadaşlar, bugün futbol sahasındayız.
<laughs>
Gördüğünüz gibi bakın burası bizim şey
Burası parkımız.
bizim parkımız. Şimdi burada annemle yakalamaç oynayacağız. Bir, iki, üç, yakala beni.
Ada çok hızlı koşuyorsun. Ada şimdi yakalayacağım. Adayı yakalayamıyorum arkadaşlar.
Anne!
Bu o kadar çok hızlı koşuyor ki.
Anne! Ben yıllardır spor yapmışımdır.
Bu yıllardır spor yapıyor.
Ve o, ve o yüzden nereden geçeceğimi...
Ah, yakalayacaktım. Yakalayamadım.
Bir.
Yakalayamadım arkadaşlar. Bu böyle.
Bir dakika. Bir, iki, üç, yakala.
Bakın, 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 bakın yakalayacağım şimdi. Biraz sonra galiba Adaya bir çelme takıp düşüreceğim.
Yakala.
<laughs> Gel kız buraya. Gel kız buraya. Nereden geçeceksin?
Burada, buradan geçeceğim.
Nereden geçeceksin? Nereden geçeceksin?
<laughs>
Aman tanrım. Geçti. Yine geçti. Yine geçti.
Hadi. Yakalayalım.
Sizce ben bunu yakalayabilir miyim? Yakalayamaz mıyım? Arkadaşlar söyleyin. Yakalayabilir miyim? Yakalayamaz mıyım?
Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım.
Ne?
Bu videoya bin tane like gelirse annem beni galiba yakalayacak ya da yakalayamayacak.
Bu çocuk YouTuber ya. Doğuştan YouTuber olarak doğmuş.
Anne maskemi çıkartayım mı?
Çünkü hadi ver burada açık alan çıkar.
Hadi.
Çünkü hep şöyle diyor.
Hadi bir, iki, üç.
Hep sizi şartlandırıyor. Eğer bin like gelirse şunu yapacağım. Şu kadar beğeni gelirse bunu yapacağım diyor. Bu çocuk resmen bu işin ticaretini öğrenmiş ya.
Anne. Yakalamak oynayacağız hadi.
Adacığım köpek var şurada.
Nerede?
Ve biraz tehlikeli gibi duruyor.
Nerede?
Bak orada. Of, sahibinin elinden kaçmış bir köpek var arkadaşlar. Oradaki adamı rahatsız etti. Bak bak.
Göremedim ben.
Orada bak orada oturan amca var ya.
Hı hı.
Onun arkasında. Bak bak gidiyor.
Hı.
Ve bize de gelebilirdi.
Hadi. Hadi. Bir, iki, üç, başla.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Bir dakika dur, oradan başlamayacaksın.
Bak, yakalayacağım zaman da oradan başlamayacaksın.
Hadi.
Ada çok çamursun sen ya.
Hadi. Hadi. Ben başla deyince.
Çamur.
Tamam. Bir.
Sürekli şike yapıyorsun.
Ben başla deyince tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç.
O köpek yine geliyor.
Başla.
Bence koşma Ada. Ada köpek geliyor, koşma bence. <laughs> Bakın bakın nasıl geliyor. Bakın bakın bakın.
Korkuyorum köpekten anne.
Korkma tamam, ben seni kucağıma alırım ama benden ayrılma, tamam mı?
Hadi.
Arkadaşlar şurada köpek var ve gerçekten tehlikeliye benziyor.
Keşke buraya bir tane şey yapsalardı kafayı.
Bakın orada. Korkuyor muyuz? Evet. <laughs>
Hadi. Bir,
Hadi.
iki, üç. Yak.
Yakalıyorum. Yakalıyorum. Artık onu yakalamalıyım.
Dur, dur, dur diyorum.
Artık onu. Artık.
Bir dakika.
Ya böyle işte yoruldu.
Şaka yaptım.
Kız.
Arkamdan takip et. Ya <laughs> arkamdan takip etmiyor.
Nasıl arkandan takip edebilirim ya?
Ya buradan.
Bakın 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 bakın. Bakın bakın. Yakalıyorum.
Anne.
Saçından yakaladım.
Anne saçımı acıttın.
<laughs>
Bir de sen koluna böyle yakalayınca ben kendimi bu tarafa doğru çekince bileğim acıdı.
Kızım nereden yakalayacağım ben seni ya? Nereden yakalamam gerekiyor?
Hadi. Bir, iki, üç.
Hop, geliyorum.
Yakala.
O kadar sıcak ki.
Yakala.
Ay yakalayamayacağım artık seni. Sen beni yakala.
O zaman ben seni yakalayayım.
E ben yine koşmam gerekecek.
Hadi. Tamam. Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç, başla.
Eyvah.
Yakalayayım.
Geldi. Geldi.
Öbür taraftan koş.
<laughs>
Önüne dönüp koş.
Arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yakaladım.
Bu iş bitmeyecek. Beni yakaladı.
Hayır anne. Daha video çekeceğiz.
Ama arkadaşlarına hoşça kaldı. Yine çekelim, tamam.
Hadi arkadaşlar. Bay bay, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın.